Adam iyiydi de kötü mü diye.
İyiye kötü diyemezsin ki.
Ya adam iyiyse iyi diyeceksin.
Aklından zoru mu var derler.
Kötüyse de kötü diyeceksin abi ya. Sen benim onun bunun yorumuna el koyamazsın ki. Sen futbolcuna el koy. Futbolcun düzgün oynasın, çıksın. Nasıl yorumcu o zaman kötü diyorsa, kendine bakmıyor diyorsa, İstanbul'un kaldırımları diyorsa benim benzetmelerimden, gece yarıları diyorsa, şimdi de gördüğümüzde gündüz helal olsun diyoruz adama. Gayet normal abi bu ya. Hep tereyağı mı vereceğiz yani size? Hep her şeyinizi iyi söyleyeceğiz. Süpersiniz, harikasınız. Yok abi. Yine bugün çok süper değildiniz mesela. Çok harika da değildiniz. Eğer Konya Teknik Direktörü Okan Buruk olsaydı maçtan sonra acaba ne derdi merak ediyorum. Bir daha söylüyorum. Konya Teknik Direktörü Burak olsaydı, Okan olsaydı acaba ne derdi merak ediyorum.
Okan Buruk.
Akşam maçı bir daha seyrederse ne demek istediğimi anlar. Cin gibi adam Okan. Onun için iğneyi kendine çuvaldızı başkasına abi, yok öyle hikaye. Maçı dikkatli izlediği zaman bazı şeyleri görüyorsun. Sen sallanıyordun, sallanıyordun maçta. Sahneye Şansalan çıktı. Verdi, vermedi, verdi, vermedi. İş bitti, döndü. Ondan sonra da Konya'nın lehine 3-4 defa döndü. Konyalı topçulara bir konuştursunlar neler derler veya Konya Teknik Direktörü. Ne kadar net bak söylediğim olay. Baktı olmuyor. Sahneye çıktı ya Şansalan. Şans verdi. Oldu. Bu tarafa faul verecekken vermedi. Döndü o tarafa faul verecekken verdi. Gitti o gol oldu. Ondan sonra o oldu, bu oldu. Bir şeyler yaptı filan. Eline yüzüne bulaştırdı. Bitti maç. Ne oldu? 3-0. Bitti. Bitti hocam. Eski günlerime gittiğim zaman görüyorum bunları. Gitti. Hayırlı işler. Bana ne abi? Ben gördüğümü sahada futbolcu olarak bakıyorum. Ulan ben topçu olsam atılırdım bugün. Konyalı topçu olsam atılırdım. Çok net söylüyorum. Konya'da oynasaydım atılırdım. Ve beni attığı zaman da haklı olurdu hakem.
Tabii.
Kesinlikle. Aslanlar gibi haklı olurdu. Ha hocama.
Ama işte bu ince işler.
Adamı şişler.
Bakalım bir röportaj olacak mı? Pozisyonlara bakacağız şimdi. Hem Galatasaray maçında hem ilk bölümdeki Fenerbahçe maçında konuşacağımız pozisyonlar var.
Ya fotoğraflar gelirken bir Konyalı futbolcuların formalarıyla kaleciyi gösterseniz ya.
Ha bak kaleci orada. Gördün mü? Ya al işte al. Al.
Dur burada. Allah aşkına. Kaleci mi, santrafor mu, stoper mi anlayan var mı ya?
Ve hele o ışıkta yani.
Ya kalecinin giydiği forma çok net ayrılmalı.
Net ayrılmalı.
Mesela bak, kollarda yeşil var.
Yeşil giydiği zaman ne olurdu bu kaleci? Ya bunu bile hakem oynattı ya. Oynattı bunu bu maçta, bu çocuğu oynattı. Bu çocuğa oynatan hakemin ben gözlerinden öperim. Başka laf söylemem. İşte buyurun ya, gözlerinden öperim.
Kalecilerin çok net futbolculardan ayrılması lazım. O yüzden dikkat edin, bakın sarı, turuncu, yeşil öyle giyiyor genellikle kaleciler.
Bir yan topa çıksalar hocam. Bir korner topuna çıksalar, bir yan topa çıksalar, kaleci, oyuncular filan. Nasıl fark edeceksin?
Tabii.
O karambolü.
Çok sıkıntı hocam ya. Hakikaten sıkıntı.
Kol çıktı çıkmadı, bir kol çıktı beyaz, öteki kol çıktı griye. Yani bu nasıl bir iş abi? Buraya bakın işte, buyurun abi. Buyurun. Burada. Peki gözlemcisi yok muydu bu hakemin ya, girip ya kardeş fark etmiyor musunuz bunu? Ne yapıyorsunuz filan demediler mi buna ya? Maçtan evvel. Bu formalar filan maçtan çok evvel bakılıyor.
Tabii tabii. Eşgüdümde bakıyorlar bunlara.
Tabii. Hayret ya. Buyurun abi.
Dikkat etmiyorlar. Halbuki bu devre arasında da söyledik.
Buyurun abi işte.
Alfabenin A'sı bu da.
Şimdi önemli bir olay bu ya hoca, çok önemli bir olay bu.
Doğru hocam tabii ki.
Ama detay. Ama İtalyanlar onun için para kazanıyorlar. Detaylarda gizli onların başarısı. Giyimde, kıyafette, orada burada.
Öyle hocam.
Diyorsun ki Allah bu çok güzel. Adam senden evvel düşünüyor. Başka bir şey yapmıyor.
Doğru. Doğru. O yüzden detaylarda kaybetmek ya da kazanmak meselesi var. Bunlara dikkat edilirse iyi olur. Bunlara dikkat edilirse iyi olur.
İşte ya görüntü burada, buyurun.
Çünkü yani tekrar söylüyorum o beyaz ışık, o ışıkta zaten parlıyor bu formalar. Gole katkılar bütün kulvarlar bu efendim. Icardi 17 gol 6 asist, Kerem 8 gol 8 asist, Zaha 7 gol 2 asist, Mertens 4 gol 4 asist, Ziyech 4 gol 2 asist ki bugün Kerem sahadaydı. Tekrar ediyorum bütün kulvarlar, Lig ve Avrupa. Zaha gol sayısını 7'ye yükseltti bugün. Ama Kerem Aktürkoğlu için iyi bir gün olmadığını, biraz da egoist olduğunu bugünkü maçta vurgulamak durumundayız.
Yarın bir gün 0-0 maçta filan yaparsa veya 1-0 mağlup o işi yaparsa seyircinin tepkisine hiçbir şey diyemezsin.
Sevdiğimiz, takdir ettiğimiz bir oyuncu olmakla birlikte.
Onu söyleyeyim sana.
Evet hocam. Yani mesela tavana diktiği de çok kötüydü.
Büyük takımda oynuyorsun.
Alıp vermediği de çok kötüydü.
Bak havaya diktiğine bir şey deme.
Hadi onu yaptın, evet doğru. Diğeri
Vuramadım, çarptı, olmadı, iyi niyetle. Ama sen ikinci pozisyonu arkadaşına vermezsen senin pozisyonu %60, onun pozisyonu %95.
Ver arkadaş boş kaleye atsın ya.
Evet ya. Hakikaten öyle. Yani tam anlamıyla öyle bir pozisyon. Topla beraber içeri yürür yani o şekilde. İyi oynadığımız maçı domine ettiğimizi düşünüyorum. Kerem Demirbay'la iyi oynadık. Kaliteli oyuncularımız var. Benden istenen neyse her maç onu sahaya yansıtmaya çalışıyorum diyor. Ndombele de bence bugün görevini yapmış isimlerden biriydi hocam.
Evet.
Çarşamba maç, bir dakika, Galatasaray maçı Perşembe kar yok bir kere, onu söyleyelim. Çarşamba var. Şu anda gördüğüm Perşembe kar yok gibi görünüyor. Çarşamba günü kar yağışı var.
Nerede?
Sivas'ta. Bakıyorum. Ha, çarşamba günü Perşembe günü yok, hayır. -5 maç saatinde ikinci maç mıydı, ilk maç mıydı? İlk maç. İlk maç diye hatırlıyorum. Dolayısıyla ilk maç olduğu için de o sırada 0 0 -1.
Ama Sivas'ta hava soğuk olduğu zaman o -1 falan adamı bayağı
Hissedilen daha sıkıntılı olabilir tabii.
daha farklı olabilir. Sivas'ta.
O saatte 17'de maç 0 -1 gibi gözüküyor. Onu da belirtelim. Hakan Keleş diyor ki zor bir maç olacağını biliyorduk. İki takımın da eksikleri vardı. İlk 60 dakikada Galatasaray'a alan vermedik. Biz de pozisyonlar yakaladık. İkinci yarının başında pozisyonları değerlendirsek daha farklı olacaktı demiş Hakan Keleş.
Evet.
Kaybettiğimiz için üzgünüz. Zor fikstürümüz var. Transfere kadar alacağımız puanlar avantajımız olacaktı. Geriye düştükten sonra oyuncularda problem yaşadık. Alternatif oyuncularda problemlerimiz var. Kötü bir oyun sonrasında risk alarak çevirmeye çalıştık. Şimdi Fenerbahçe maçına hazırlanacağız demiş. O son kelime yetmemiş. Hakan Keleş'in açıklamaları da bu yönde efendim. Yani genellikle sahanın içinde kalmaya çalışan düzgün bir karakter.
Evet.
Giresun takımında da mesela iyi iş çıkardı. Çok kısıtlı bir kadrosu olmasına rağmen orada da takımı kümede ligde tutmayı başarmıştı. Şimdi bu maçın pozisyonlarına bakalım.
Sarı kart yedi mi? O bir ara kenar yedi değil mi?
7. 7-7 o pozisyondan sonra 7 işte. Orada itiraz etti ya iki ayrı faul şeyinde.
Bütün futbolcular geldi orada. Bir de topçu yedi.
Evet. Calvo da yedi. Cezalı duruma düştü işte o yüzden.
Orada öyle dedi, burada böyle dedi.